Oo. Adam Bruno oynuyor zaten. Koridoru çok güçlü bir şey oynuyor. Bir de buradan mı başladın kankam?
Kanımın telleri olacağım.
Harikasın. Harika. Harika bir oyun. Harika.
Görüş alanından çıksam bile mermi
Ben de sana vurayım al. Harika oyun. İşte bu.
şu işi çabucak halledelim.
Bu buradan çıkmamıştır bu arada. Bu adamın tipinden belli. Sarhoş gibi sadece buraya yapışıp takılacak kafasına göre.
Hedef göründü.
Tamam. XP'nin zaten yarısı şeye gitti. Novaria'ya gitti.
Nasıl gittiğimi merak ediyorsan keman kutuma dokunman yeterli.
Dur bakayım Bruno ne istiyor. O Bruno öldü.
Bir akor.
Yenilemesi de yok onun. Berbat yürüdü oraya. Bunun son vuruşlarını da alalım. Bu reis buraya dive ister ya. Kral gel gel. Şimdi dive'layalım. Gel de dash de kullandı. Dive'la bunu, dive'la gel. Adamsın sen. Kanka yengece karşılık canını verdin ha. Carmilla diyor ki sana yengeç aldırdım. Nasıl ölüyorsun diyor. Deliriyor.
Asla.
Duruyor. Sal kanka törtü sal. Hakkını kullandın. Senin hakkın bitti şu an.
Sadece kendi için.
Adam hayatta her şeyi isterseniz arkadaşlar işte aslında kötü, anladın mı? Hayatta her şeyi istemek kötü. Açgözlü olmayacaksın.
Sanatıma şahit ol.
Deşenok. Buraya Novaria gelmiş. İyi deneme kanka. Onu tuttursaydın adamın oyunu harbi bitmişti. <laughs> Ay ay.
Görüş alanından çıksam bile
Gusion için görüş almaya çalışıyorum sadece şu an bu arada. Bu ormana girecek mi ne yapacak haberdar olmaya çalışıyorum. Buna biraz yürüsün anlarız ne yapmaya çalıştığını.
sonsuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Gusion hala gelmedi. Bir ince takas bakıp çıkalım en iyisi.
Asla ıskalamam.
Gusion bu taraflarda olduğu için devamı yok arkadaşlar. Yasak. Takımı ihanet etmeyelim hiç. Bu maçı taşırsak biz taşırız çünkü. Bu adam lifesteal itemini bitirdiği zaman çok direnebilecek koridorda.
Savaşırım.
Vallahi bizimkiler akıllı adamlara benziyor. Benim tarafımda oynarlarsa kazanırız.
Her birine müzik yaşatacağım.
Kolay bir şekilde. Kanka orası çok derin be.
Çok derin. Burası cehennemin 100.000. katı kanka. Öldü. Tamam, Gusion'un canı azdı yanlış görmediysem. Oo Gusion. Combo üstadı Gusion. Kaplumbağayı almaya hak kazandık. Hemen alalım o yüzden. Gusion base atıp gelmek yerine adamsın Kufra. Ben seni görürüm kardeşim. Sen hiç merak etme. Sen istediğin gibi oyna. Kim açtır iyi Kufralar denk geliyor.
Bak bu tonu sevdim işte.
Bu oyunu benim öyle bir sırtıma almam gerekiyor ki. Yani anca o şekilde kazanırız arkadaşlar. Başka bu oyunu kazanmanın hiçbir ihtimali yok.
Ölmek nasıl merak
At ultini. Ulti atamadan öldü. Nereye geliyor? Burada bilmediğim bir şey mi var benim? Gusion'da ulti yok daha. Dönecek ama çıkalım. Bir saniye falan vardı.
En az sanatım kadar mükemmel.
İyi güzel, o da ölmedi. <clears throat> Merhaba. Kufra. Sana güvenim o kadar sonsuz ki kardeşim. Senle ben bir sırt sırta verdik mi bu oyun? Gusion o çalıda yatıyor olabilir mi Kufra? Bir görüş var mı be? Güzel kardeşim. Bir uçma var mı be? Vurma var mı be? Boğa! Woo! Adamsın. Kufra. Adamsın kardeşim Kufra gel. Kufra gel gel. Ne o? Sırt sırta vermiyor muyduk reis? Niye böyle yaptın? Bak adam öldü. O sanıyor ki üstüme gelecek. Tutacak, keseceğiz. Gusion Blues'unu aldı. Yukarı doğru yürüyordur arkadaşlar.
Sanatıma şahit ol.
Çıksana buradan. Burası kötü bak kardeşim. Benim örümcek hislerime güvenin. Burası kötü kardeşim. Kötü. Çıkalım.
Ölmek.
Gel gel. Gusion gel oğlum. Gitme lan gitme. Gitme kanka gel. Hadi Turtle. Saldır. Gusion ultisi de yok. Aa bayılttım onu bak. Al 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 al. Oh yeah. Tankın canı az olduğu için yürüyemiyor. Gusion da arkasından yürüyemiyor. Yani her şeyi biz mi planladık yoksa? <laughs> Çok makara yaptık yine ya. Ciddiyet. Takım. Gel. Vur. Vur Rabi'ye vur. <laughs> Kanka. Enti enti. Kufra neredesin? Gel. Arkana sığınacağım senin. Böyle arkanda dolanacağım sadece. Bir daha base atma. Sonun yoksa kötü olur. Abiler. Hadi kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum. Ben siz savaşmayın.
Müzikal bir ölüm.
Pasifleri de alalım. Mide geliyorum. <laughs> Savaşmak için. Bakayım bir karşı Atlantis'e gerek yok. Anasını var mı? Bakayım. Antil almamışlar hala. <laughs> Rabi var karşıda. Bruno var. Carmilla var. <clears throat> Şu an Minyon'dan sekmek istiyorsun biliyorum. Ben onlara kanmam. Hala arkanızdayım arkadaşlar. Arkanızdayım. Oyunun içinden geçiyoruz. Saldır komutu geldi. Hemen ittiriyorum. Dehşet bir diff var oyunda. İnanılmaz. Hemen bir de geliyorum. Gusion nerede? Tamam soldaymış. Red süpersin dostum. Gusion ultisi yokken ben rahat rahat oynayabilirim. Kufra tut onu. Kufra oğlum. Adam diyor ki ben diyor geliyorum gidiyorum diyor. Benim canım hep az diyor. Alabiliriz. Mantıklı karar. Adamsın Roger. Smite'ını da attırmış. Oo. Hadi Carmilla çalabilirsin. Misilleme attı. Az daha flash basıyordum ha. O yanılgıya düşüyorduk. Şimdi o diyor ki ben midi bir tutabilir miyim acaba? Midi tutabilir misin acaba? Tutamazsın tabii ki dostum. <laughs> Kanka ne yaptın? Ne yapıyorsun? Biz de diyorduk ki Bruno dash atsın bizi öldürsün. <clears throat> Farmımız çok iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kuframız yokken ben farmlamaya devam edeyim. Patlamalar var zaten. Flash'ımız da yok. Ölüp shutdown'u vermeyelim. Shutdown vermeyelim. Boşu boşuna rakip takıma.
Sadece kendim için savaşıyorum.
Şimdi bu patlamayı almak için aslında oynayabiliriz de çok gerekli mi bilmiyorum. Gusion. Şuradan dolanacağım. Kötü açı. Kötü öldü o. Kanka bu adamı öldürürüz. Flash'ı da yok. Oo, Gusion'u havada öldüreceğim. Gel gel. Gusion peki niye düz vuruş atmak yerine? Bak şimdi kanka bir şey diyeceğim. Bak tamam makara gırgır bir yana bir şey soracağım. Şimdi bu Gusion bana saldırdı ya. Bu adam beni zaten ya öldürecekti ya ölecekti. Orada niye düz vuruş atmak yerine bana pençe atıp kaçmaya çalıştı? Düz vuruş atsa öldürme ihtimali vardı yani. Nasıl kaçacaksın ki? Kanka ben onu yer miyim sence? Bir sen benim gözüme bak. Gusion daha yeni öldü. Doğuyor la bir daha. Oğlum umutsuzluk da bitiyor. Çok güçlüyüm. <clears throat> Neyse çıkın çıkın. Lord alıp bitirelim. Umutsuzluk bitti. 70 stekte gök kıran. Şu top'u biraz geç itelim de görüş olsun Lord vakti ya.
Keman kutuma dokunman
10 saniye 15 saniye kala. İteceğim.
onlar için kusursuz bir ölüm.
Kanka Lord Lord. Lord gel. Gel kanki gel. Roger gel kanki gel. Lord kanki. Gel gel. Tamam bizimkiler ölmez sorun yok. Bak bak çakala bak. Yürümeye çalışıyordu ha, gördüm onu haritadan. Oğlum burası çok iyi lan. Burası harika gözüküyor. Oo çok iyi ulti lan. Yok mu? Oğlum ne vuruyorum lan? Oo. Allah penta almaya çalıştım ama alamadım.
Bu da böyle bir oyundu. Vallahi takım arkadaşlarım harikaydı. Muazzam bir odaklanma. <laughs> Muazzam bir sonuç. Deşti. Deşti. Rakibi deşti. Hasar tablo. Bak tahminlerime göre Novaria vurmuştur biraz. %20. %18 oradan desen. 44 falan. Bak. Görüyor musun? Bak. <laughs> Fena hesaplamışız ha. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Oo, bu bot bu el farz olmuş oğlum. Tiplere bak lan. Biz bunu almazsak bize osurturlar bu el. Arkadaşlar merhaba bu arada. Videoya hoş geldiniz. Dedim bir Amon oynayayım. Neden olmasın? Yani Benedetta için kötü bir oyun olacak gibi görünüyor. Gerçi o kadar da kötü değil. Eşleşmesi kolay bir eşleşme bence. Sürekli önden kat yapıp sağa sola yürüse yeterli. Vallahi bir haftadır falan oyunu çok fazla oynamadım. Hatta hiç oynamadım arkadaşlar. 5 maç oynamışımdır bir haftada. Biraz oyun zekası konusunda zor zamanlar geçiriyorum. Geçen oyunu fark ettim onu eşleştiğimde. Oyuna beynim çok soğuk kalmış. Ben şunu da alalım. Ha, o fight istemeseniz ya, adamın dördü de geldi. Ben Akdeniz'den yana kullandım hakkımı. O yüzden dördüme biraz saygı duyalım. Ve o adam nereye yürüdü? Bu küçüğü almak istiyorum bu arada. Sana koridorunu geri kazandırtabilirim. Ama turtle temposunu bunun için kullanacağım. Neyse. Kötü olmadı. Bravo kardeşim. Hemen ben cennet tüyü başlıyorum arkadaşlar. Siz ne başlıyorsanız Amon'a onu başlayabilirsiniz. Bu karakter çok fazla item tercihi var yani. Böyle tek düze bir karakter değil. O yüzden siz neyi mantıklı görüyorsanız onu başlayın, onu oynayın. Ben cennet tüyünü bayağı beğeniyorum. O yüzden cennet tüyü alacağım dediğim gibi. Tamam, buradan çıkalım artık. İstediğimi yapamadım. Eudora'nın W'sunu atamayacağını biliyordum. Üstüne yürüdüm de kendi istediğimi yapamadım direkt.
Oraya bakabilirim. İyi görünüyor. Şöyle bir iki skill atıp kaçayım hemen. Hiç oyun tempomu kırmak istemiyorum bu maç. Nolan güzel farm atan jungle'lardan bir tanesi. Zaten gereğini yaptık. Adamı kestik bir defa. Bir defa da botu kestirdik. Bu bu kadar güzel görünüyorken alalım bunu. Bir tur camplerimizi bıraksak. Dur bakayım, yok tamam. Çok tempo gittiğini <laughs> ama olsun neyse. Aşağı gitmişler. Ha, yolda bakalım. Kufra'nın yeri iyi görünüyor. At ulti. Tamam güzel. Yeterli kafi. Çıkalım. Ormanlarımı bayağıdır almadım çünkü. Yani yukarıdaki ormanlarım çıkmayacak aslında. Aşağı hemen bunları alıp dönebilirim. Ultim döndüğünde bir daha keseriz. Harit misileme oynuyor. Garip. Hemen şunu da alalım. İkinci item kan kanatları alacağım. Üçüncü iteme bakarız oyunun gidişatına göre arkadaşlar. Benedetta güzel yürümüş bu arada. Rabi'ye pusabilirim. Rabi oraya getirtmesem kafi bence. Rabi istiyor musun gelmek? Tamam, Rabi gelmek istemiyor anladığım kadarıyla. Bir çalılara bir girelim önden. Bloom çıkıyor. Turtle'a gideceğim oradan sonra da. Benim itemler yine karma çorman olmuş ya. Fark etmedim. Neyse. O kadar da kötü bir item değil. %5 hareket hızı. 30'da büyü gücü veriyor. Sıkıntı yok yani. Turtle öncesi öldü bu bu arada. Güzel, ultisini de bir dodge'ladık. Ultimi harcamak istemiyorum. Kanki buna başlayalım, sonra ben mid'e bakacağım. Gelin gelin. Adam kafes dövüşüne çağırıyor. Ölürse çok gülerim ama smite kullanmayacağım. Dur bakayım. Almış bile ya. O aşağıda yatıyordur diye düşünmüştüm ben. Gelin gelin falan dedi ya bizim oğlan. Buraya bakarım ben. Kule de yok zaten. Geldim kanki ona da. Tamam. Akıllı asaya gideceğim. Yoksa bu iteme verdiğim para çöp olacak arkadaşlar. Akıllı asa bitirmek o yüzden iyi bir tercih.
Kan kanatları kutsal kristal düşünüyordum. Ama yani olmadı. Rün olarak da ben kuantum giriyorum. Yine siz istediğinizi girin arkadaşlar. Yok şu mantıklı bu mantıklı falan filan. Dediğim gibi Amon çok fazla seçenekleri olan biri olduğu için kafanıza göre takılın yani. Şu doğru bu doğru diye bir şey yok yani bu hero'da. Kimisi mesela fırtına tercih ediyor. Kötü mü? Değil. Cennet tüyü kötü mü? O da değil. Yani kısaca kötü değil hiçbir şey neredeyse hero'ya. Tamam. Florin yalnız çok kötü bir yerden yürüyor. Yakalayabilir miyim? W'mu gördü. Arkaya doğru atmam lazım diye. Dikkat edeceğini hiç düşünmedim niyeyse. Bu arada Nolan'lık çok bir şey yok ya. Kufra herife oyunu dar etti. Florin oynuyorsun yani. Oyun başı hiçbir şey yaramıyorsun neredeyse. O yüzden bence çok fazla şeylik bir şey yok yani adamlık. Baksana haritada yani böcekten farkı yok Hero'nun şu an. Early'de hiçbir şey yapamazsan böyle karşına ağır bir tank gelirse Florin oynarken yani böcekten farkın olmuyor. O yüzden belki kötü kelimeler kullandığı için de demiş olabilir bilmiyorum ama bence Kufra adama oyunu dar etti bayağı. Yani o yüzden böyle oldu. Ben sana yardım edemem. Hiçbir şeyim yok. Tabii fark etti ya <clears throat> ona gideceğimi. Bu TR'deki adamlar bu arada ciddi anlamda arkadaşlar çok iyi Amon oynuyor ya. TR'de var birkaç tane adam. Bir tane X ile başlayan biri var. Çok iyi Amon oynuyor. Denk geliyor ara sıra. Çocuk çözmüş mekaniklerini falan. Birkaç kişi daha var böyle. Amon'u harbi iyi oynuyor TR'dekiler. Garip bir şekilde Amon'u seviyoruz yani. Bir Amon bir de Gusion. Bayılıyoruz. Atamadım ultiyi ya.
Orada ulti atsam çok deli oynayacaktım oraya da. Kamuflaj bozuldu. Ulti de atamadım. NT kanka. İyi deneme diyelim. Güzel flash. Hemen kaçıyorum buradan. Bu itemler ne oğlum? Otomatik build var ya, bizi siktirdi bu el ya. Tövbe estağfurullah. Çalar mısın peki kanka onu? Kutsal alalım ya. Bu adamlar tanklaşana kadar bu eşya hiç lazım olmayacak. Yatırım yapmaya gerek yok boş beleş bir eşya için. Kamuflajı doğru kullanırsak bunlar bize hiçbir şey yapamaz ya. Eudora stun'ıdır. Sonra işte Harith'in sekmeleridir falan filan. Bir bize sıkıntı rabi yaratır. Aa, Aşko tayfadan bu da. Aşko. Aşko. <laughs> Ölür mü? Heal attı ve matarası çalıştı. <clears throat> Kankim onu ben sana yardım edeyim, bir ufak alayım sonra sanırım Blues'una gidemedi. Aynen. Tek aşağıya pushlamak istedi. Valla cehennem gibi bir elo ya. İsterseniz 10.000 yıldız olun. Burası cehennem. Anladın mı? Bu Florin mesela, ya bunu şey için söylemiyorum.
Tüm bunlara katlanmak için doğmuş.
Mesela bu Khufra benim karşıma gelip beni böyle darp etseydi oyun başı. Mesela Florin var, anladın mı? Bir daha ormana falan girmek yasak oyun boyu. Hiçbir şey yapamayacaksın. Yani oyun şu an cidden tek başına taşımaktan çok fazla uzak bir hale geldi. Çok iyi mekaniklerinin olması, çok iyi bir oyuncu falan olman lazım ki hani bunun için artı olarak bunların varsa bile ciddi bir odaklanma gücü istiyor. Bence hani çok nadir bu kadar iyi odaklanabilen insanlar çıkar. Adam ultinin içinde şey mislemiş dayı. W kaçırmış. Nasıl başardın la onu? İyi bari. Khufra'nın eline sağlık. Fena taşıttı oyunu ya.
Ben bir de bu hero'yu blind da almadım. Kör pick'ten almadım. Direkt en sondan aldım her şeyi görüp. Onun da tabii ki çok büyük avantajı var. Normalde böyle taciz ediyorlar draft ekranında. At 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 hero at hero at hero at diye. Yani o yüzden iyi oldu. Neyse arkadaşlar, ikinci maçı da eklerim ben. İkinci oyunda ne oynayacağımıza bakarız. İkinci oyunda görüşürüz.